Evet, ilginç. Değişik yapılar var burada. Arkadaşlar buraya gelirken yol çalışması yapılan bir yer vardı. Ama oradaki yol çalışması çok farklıydı yani. Orada kamyonlar, kepçeler çalışıyor şu anda. Yaklaşık 6-7 kilometre ileride araçla gitmemiz lazım oraya. Burada istediğimiz gibi kristal bulamadık. Şimdi oraya gideceğiz. O büyük yol çalışmasının yapıldığı yerde orada bazalt kayaları vardı. Ben geçerken bazalt, bazik kaya yapı gördüm.